Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynamaya devam ediyoruz. En son Liverpool'la maç yapmıştık. Şimdi hastayım biraz. Yeneceğiz kesin. Bu arada oyuna böyle bir Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş. Onu oynuyoruz şu an. Benim takım yenilemiştim en son. Şöyle. Ya bayağı bir güzel yani takımı. Oğlum takımı da güzel ama yani. Bu şaka yapmayalım da. Ben at. Allah Allah. Sıkıntı yok. At oğlum. Endrick. Gol. Çapırım arkadaşlar. Hadi lan. Ah be. Sanchez. Endrick. Allah Allah. Ha, vur lan. Vur. Ah be. Icardi. Icardi. Endrick. Gol. Üçüncü gol. Tevez. Gol mü? Gol. Geç kaldı adamlar. Seviniyorlar ama ne sevinme yani. Oğlum ne ara attı bunlar? Neyse. Vur lan. Gol. Taraftarlar yetişemiyor bağırmaya. Abi çok sesim çok yankı yapıyor ama. Allah. Vur lan. Gol. 7-2 yendik. <laughs> Oraya. Tamam. Tamam, 2 dakika oldu şu an. Aa, pro. Baba pro. Bir maçta. Bu sefer Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain. 900 daha fazla taraftarı var adamın. Tamam, benim takım bu. Oha, takıma bak ya. <laughs> Endrick koş. Tevez. Lan Allah. Kameranın şarjı bitiyor. Ah! Ah be. Dışarıya gitti oğlum, bunlar ne arattı? Icardi, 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 Icardi. Aslan. Anay. Samsun Spor. Şöyle vur bakayım. Ha, vur. Oğlum Martinez ne ara attı? Ha, yenileceğim galiba ben. Evet, Endrick, Endrick, Endrick. Koş lan, koş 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 koş. Koş, atarsın onu da ya. Rodri. Ha, kaptı topu. Neyse. Icardi. Icardi. Oğlum top bende. Bunlar nasıl atıyor? Watch it. Watcha. Ya bir tane gol atalım yani. Ama 5 gol attı. Yeniliyoruz. 6 gol. 6-1 yeniliyoruz lan. Oğlum. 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 Icardi. Icardi. Na süre doldu. Neymar God. Bir adamın ismi. Videomuz da zaten bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Atmasanız da olur zaten. Bay bay.